Talk about uh, Australia a lot, obviously. Uh, and you are New Zealander.
I was born in New Zealand, but I went to Australia first as a four-year-old in nineteen sixty-eight.
Yeah.
Uh, then I lived there until I was fourteen, and then I went back to New Zealand uh, with my parents, and then went back to Australia at the age of twenty-one by myself. So I've lived thirty-eight of my, or thirty-nine of my fifty-one years in Australia.
Tabii ki Avustralya vatandaşlığı almak hala kolay değil. Kaldı ki sevgili Russell Crowe abimiz tam otuz sekiz yıl boyunca Avustralya'da yaşamış ama vatandaş olamamış, daha sonra bir şekilde olmuş kişi. E peki biz Avustralya'da vatandaşlığı dört yıl içinde nasıl alacağız? Merhaba, beni tanımayanlar için ben Senem. Son on yıldır Avustralya'da yaşıyorum ve bu kanalda deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Avustralya'daki yaşamdan olsun, Avustralya'da neler oluyor tüm bildiklerimi burada sizinle paylaşıyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu kanalı faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Üstüne bir de buna like atıp paylaşırsanız beni ne kadar mutlu edersiniz size anlatamam. Evet efendim, şu elimde görmüş olduğunuz bir adet Avustralya vatandaşlığı sertifikasıdır. Bu olmadan vatandaş olamıyorsunuz. Peki vatandaşlık için ne gerekli? Vatandaşlık için neler gerekli olduğunu ilk önce yasa üzerinde bakarak görebilirsiniz. Bu Australian Citizenship Act. Oraya baktığınızda zaten kanun çok açık bir şekilde, herkesin okuyabileceği bir şekilde yazılmış. Yani kanunu okunması gereken insanlar, işte benim gibi ileride göçmenlik ajansı açacak olan kişiler ya da avukatlardan ziyade gerçekten çok sade bir dilde yazılmış yasal belge diyelim. Hemen başlıyorum. Avustralya vatandaşı nasıl olunabilir? bir. Eğer siz Avustralya'da bile doğmadıysanız bile aslında doğum sırasında en az ebeveynlerden birinin minimum kalıcı oturum izninde olmasıyla doğan kişi aslında Avustralya vatandaşı oluyor. Doğum sırasında ebeveynlerden birisi vatandaşsa zaten çocuk da otomatik olarak vatandaş olabiliyor. Peki ya ben öğrenci vizesinde gelsem, çocuk yapsam, çocuğum vatandaş olacak mı Senem sorusunu çok duyuyorum. Size kötü bir haberim var. Biraz önce de dediğim gibi eğer ebeveynlerden birisinin en az bir oturum izni yoksa, iki kişinin oturum izni olursa zaten sorun yok. Ama eğer ebeveynler geçici vizedeyse, ki öğrenci vizesi geçici vizelerden biri, ne yazık ki çocuk vatandaş olmuyor. Yaklaşık iki yıl kadar önce sevgili Git Sesi bir arkadaşımızla röportaj yaptı. Arkadaşımız kendisinin Avustralya vatandaşı olduğunu öğrendi. Eğer bu durum hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız, nasıl oldu da çocuk hani şans eseri vatandaş olduğunu öğrendi diyorsanız aşağıda açıklama kısmına videonun linkini bırakıyorum. Lütfen oradan gidip izleyin. Bence çok ilginç bir durumdu. Diğer bir yöntem ise vatandaş olabilmenin, Atalarınız üzerinden. <laughs> Yani atalarınız üzerinden derken öyle iki yüz üç yüz, üç yüz yıl geriye gitmenize gerek yok. Annenizin annesi, örnek olarak söylüyorum, vatandaşsa, anneniz vatandaş değil ama annesi üzerinden vatandaşlık alıp vatandaş olursa siz kendi anneniz üzerinden de vatandaş olabiliyorsunuz. Bir sürü detayı var yani bu işin. O kadar söylenildiği kadar kolay değil ama bir takım kişilerin haklarını kaybetmemesi için yapılan bir düzenleme bu. Ee, kaç yılına kadar da hatırlamıyorum. Avustralya'da dual citizen, yani çifte vatandaş olunamıyordu. Ya Avustralyalısınız ya da başka bir memleketin adamısınız. Burada da size beş yıllık kalıcı oturum izni veriliyor ve her beş yılda bir bu oturum iznini yenilemeniz gerekiyor. Bu beş yıllık süre hala burada ama şu anda çifte vatandaş olma olayı değiştirilmiş durumda. Yani siz şu anda hem Türk vatandaşı hem de Avustralya vatandaşı olabilirsiniz. Bize en çok ilgilendiren kısma geliyorum ve bu Avustralya'ya sonradan gelip sonradan vatandaş olma. İşte herkesin sanırım en çok merak ettiği kısım bu. Videonun başında da demiştim. Russell Crowe otuz sekiz yıl boyunca Avus-, Avustralya'da yaşadığı halde Avustralya vatandaşı olmakta çok zorlanmış. Bunu da zaten bir röportajında anlatıyor. Bu beş yıl kadar önce verdiği bir röportajda. Russell Crowe aslında Yeni Zelanda doğumlu. Avustralyalıların burada yaptığı <laughs> garip şeylerden biri de bazı ünlü şeyleri Yeni Zelanda'dan alıp bizimmiş gibi gösterme. Böyle bir huy varmış. Bunu ben de artık, e, kabul ettim. Bu da benim benim huyum. Çünkü ben de Avustralyalıyım artık. Mesela Pavlova. Pavlova'nın, e, ka-, bizdeki karşılığı baklava. Yunanistan ve Türkiye'nin arasındaki o baklava kavgası neyse Pavlova da yine aynı. Russell Crowe Yeni Zelanda'da doğuyor ama Avustralya'da hayatının birçok kısmını Avustralya'da geçiriyor. Avustralyalı eşi var, eşinden olan çocukları var. Herkes Avustralyalı, bir adam Avustralyalı olamıyor. Şimdi Yeni Zelandalıysanız ve Avustralya'da yaşıyorsanız çok kısıtlı haklarınız var.
It's an unfair situation that burdens uh, what they estimate at the moment is like two hundred fifty thousand New Zealanders who have made a life in Australia, have children, have jobs, are taxpayers, own real estate, are contributors to society, but they're completely cut off.
Yeah.
They have no access to medical services. Their kids don't have access to tertiary education. And that's why I bring it up, because sooner or later, somebody will come along and say, this is actually completely unfair and we need to change it. But if I do the nudge, nudge, wink, wink, then I'm bailing on two hundred fifty thousand other people.
Ama bu yine değiştirildi bu arada çünkü çok büyük bir haksızlık söz konusuydu. En azından uzun süredir burada yaşayan Yeni Zelandalı ailelerin çocukları doğduğundan itibaren Avustralya'da bir takım haklara sahipler. Bu devletin vermiş olduğu sağlık sigortasından yararlanmaya kadar uzanıyor.
Medicare dediğimiz şey. Yoksa Yeni Zelandalısın, ne Medicare'den yararlanabiliyorsun, ne işsizlik parasından yararlanabiliyorsun, ne vatandaş olabiliyorsun gibi gibi gibi. Ama şimdi bunların yolları hep açıldı. Bizim gibi sonradan gelecek olan insanları en çok ilgilendiren kısım da işte sonradan Avustralya vatandaşı olma. Belki hatırlarsınız iki yıl kadar önce bir video çekmiştim. Avustralya vatandaşı olmak zor mu diye. Evet zor. Avustralya vatandaşlığı kağıt üzerinde kolaymış gibi gözükebilir. Yasal süre ne? dört yıl. I E L T S'e girmenize gerek var mı? Hayır. Bunu istemişlerdi. Geçti mi yasa? Hayır, geçmedi. dört yıl herhangi bir e, yasal vizede olmanız gerekiyor. Yasal vize dedim yani kaçak olamazsınız. Bu öğrenci vizesi olur, çalışma vizesi olur. Herhangi bir vizede dört yıl boyunca yaşamanız olmanız gerekiyor. Ama bunun en az on iki ayı kalıcı oturum izninde olmalı. Yaş sınırlaması da şu: on yediden büyük, altmış yaşından küçük olan herkes eğer yasada belirtilen şartlara uyum sağlıyorsa, daha doğrusu yerine getirebiliyorsa Avustralya vatandaşlığı hakkı var demek. Ama bu illa Avustralya vatandaşı olacak diye bir kaide yok yani, zorunluluk yok. Ne yapmanız gerekiyor? Bir kere zaten sizin dört yıl boyunca bu ülkede yaşadığınızı göstermeniz, dört yıl içinde de bir şekilde kalıcı oturum izni almış olduğunuzu göstermeniz diyor. Şimdi hemen hayal edebiliyorum, işte evlilikti, şuydu buydu, sponsorluktu, ilticaydı. Burada ufak bir parantez açmak istiyorum. Her ne kadar Avustralya uluslararası belgelerde imzası olsa da bu mülteciler için kendi yasaları gereği insanların birden fazla yalan yanlış bir şekilde mülteci başvurusu yapmaması için kendine ait yasaları var. Bunlardan bir tanesi de kanunda geçen yasalardan biri de Avustralya'da mülteci başvurusu red alan kişilerin bir daha bu vizeye başvuramaması ve ülke, ülkeden çıkmaları gerektiği. O yüzden böyle bir şey düşünüyorsanız benden size tavsiye, bunu yapmadan önce dört beş kere biraz daha düşünün ve mutlaka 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 lütfen bir avukatla çalışın. Ne yapıyorsanız yapın ama hep bir avukat ya da bir göçmenlik danışmanıyla çalışın lütfen. Çünkü çok ciddi sonuçlar doğuracak. Vatandaşlığa geri dönüyorum. dört yılı geçirdiniz diyelim. En şanslı kesim burada Türkiye'den kalıcı oturum iznini almış bir şekilde buraya gelen kişiler veya bir şekilde vizeyle buraya gelmiş, hemen sponsorluk bulmuş ve bir şekilde kalıcı oturumunu bir iki yıl içinde almış kişilerdir. Ama benim gibi şansı yaver gitmeyen, yanlış tercihler yapan, yanlış tercihlere yönlendirilen kişilerin bu süreci on yıla kadar çıkabiliyor. Yani bu böyle bir şey olursa lütfen yani şaşırmayın. Çünkü hiçbir zaman Avustralya kollarını açmış bir şekilde sizi bekliyor olmayacak eğer istedikleri Mesleklerden gelmiyorsanız. Şimdi dört yıl konusunu burada anladık mı? Bir dört yıl burada yasal bir vize üzerinde yaşamak, yaşamış olmak gerekli. on iki, bunun on iki ayında kalıcı oturum vizesinde geçirmiş gere-, olmak gerekli. Ve başvuruyu yaparken zaten online başvuru yapıyorsunuz. iki yüz seksen beş üç yüz dolar gibi bir şey. Teste girmeniz gerekiyor. Vatandaşlık testi önemli bir şey. Vatandaşlık testinin en önemli şeyi bir, Avustralya'nın değerlerini anlıyor musunuz? Bunu test ediyorlar. İki, aslında Avustralya'da yaşayabilecek kadar bir İngilizceniz var mı yok mu? Bunu test ediyorlar. İşte iki yıl kadar önce hükümetin değiştirmek istediği şeylerden biri de buydu. Diyorlardı ki insanlar I E L T S'ten en az altı alsınlar. Overall altı falan da istemiyorlardı sanırım. Bütün hepsinden tek tek altı alınmış bir şekilde olmasını. Daha sonra dediler ki hayır, bu vatandaşlık testi zaten İngilizce yeterince anlaşılabilecek bir test. Ben testte şunu fark ettim arkadaşlar. Hazırlık olarak verilen test soru-, soruları daha sade bir İngilizce ile yazılırken asıl sınavda sordukları soruları öyle bir dolandırıyorlar ki, yani şu şekilde tutuyorlar soruyu size söylemek için ve sizin o devrik cümleleri anlıyor olabilmeniz gerekiyor. Yani eğer I E L T S'iniz beş ise, beş buçuksa anlayabilirsiniz ve bu sizin İngilizce yeterlilik seviyenizi gösteriyor. Zaten yasayı, dediğim yasayı açıp bakarsanız maddelerden birinin de İngilizce yeterlilik olmasıdır. Ve İngilizce yeterliliğinizi de size Avustralya vatandaşlık sınavı sırasında ölçerler. O sınavdan zaten kalıyorsanız İngilizceniz yeterince iyi değil demektir. Çünkü soruyu anlamıyorsunuz ve yanlış cevap veriyorsunuz. Ha, öbür taraftan da zaten Avustralya'nın değerlerini, kültürlerini, kültürünü, hukuk sistemini tam olarak anlamamışsınız demektir ki bunu kesinlikle anlamanız gerekiyor. Yahu bana kalıcı vize yeter, vatandaşlıkla ne yapayım derseniz hemen vatandaşlıkla kalıcı oturum izni arasındaki farkları anlattığım videoya davet ediyorum sizi. Ben neden vatandaş oldum? Ben vatandaş oldum çünkü ben bir vize üzerinde yaşamak istemiyorum. Kalıcı oturum dediği şey aslında bir vizedir. Her beş yılda bir yenilenmesi lazımdır ve bunun da hukukta yine yeri vardır. Belirli şekilde yapmanız gerekir, belirli ücret vermeniz gerekir ve bunu her beş yılda bir yenilemeniz gerekiyor. Oy vermek istedim. Oy vermek bence çok önemli bir şey. Oy vermeyi istiyorum çünkü seçilen hükümette, yani beni yönetecek, benim hayatımı etkileyecek kararları veren yönetimde söz hakkım olsun istiyorum. Aynı Türkiye'deki gibi. O yüzden oy hakkım olması için de vatandaşlığımı aldım. Pasaport tamamen bizim burada cherry on the top dediğimiz, yani artık böyle işin kaymak kısmı. Avustralya pasaportu zaten dünyadaki en iyi on pasaport arasına bir şekilde giriyor. On, ondan biri yani hiçbir zaman birincisi olmayacak belki ama işe yarayan bir şey. Sonuç olarak bir vize üzerinde olmaktansa ki her an iptal edilebilir eğer çok gerekli şeyleri varsa, e, ne diyeyim, böyle büyük Büyük sorunlar, ne bileyim işte biri size terörist bu der mesela. Anlıyor musunuz? Ha, al işte aldım başına belayı ya da işte gitmemeniz gereken bir ülkeye gidersiniz. Sen niye o ülkeye giriş çıkış yaptın? Senin olayın ne diye araştırırlar. Tamam, biz senin Avustralya'ya karşı bir tehdit olduğunu düşünüyoruz. İptal ediyoruz, yürü git diyebilirler. Ama vatandaş olunca bu kadar kolay değil. Bir de ben hep şey sanırdım. Vatandaş işte tamam dört yıl yaşadım, sınavı geçtim, vatandaş olacağım. O da değil aslında. Siz daha vatandaşlık başvurusunu yaparken sizin hakkınızda o kadar çok aslında polisle ilgili, işlediğiniz suçlarla ilgili, ne olabileceğinizle ilgili o kadar çok bir background check yapıyorlar ki. Çünkü biliyorlar bir kere vatandaşlık verildi mi zor alınacak, hatta alınamayacak bir şey. O yüzden insanları çok dikkatli seçiyorlar ve Avustralya vatandaşı olmak gerçekten de büyük bir başarı sayılıyor onlar için. Neyse, gene bıdı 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 konuştuğum tek bir mekanda geçen videomun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi yorumlarınızı, sorularınızı, görüşlerinizi lütfen aşağı yorum kısmına yazın. Bakın Avustralya vatandaşlığı nasıl olunur, iki bin yirmi güncellemesi gelir mi dediniz? Hemen geldi. Kaşla göz arasında video yaptım size. Beni takip ettiğiniz için ve destek verdiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da D M'lere yetişmeye çalışıyorum. Ha gayret on bin kişi oluyoruz. Böyle on bin kişilik bir topluluk olalım. Russell Crowe'un senemi yokmuş ama sizin senemeniz var. O yüzden gelecekte bu vize ve vatandaşlık işleriyle görüşmek için. O yüzden şimdiden bir topluluk olalım ve bilgilerimizi paylaşmaya başlayalım. Lütfen kendinize, sevdiklerinize ve ailenize dikkat edin. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.